Ben Leman dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Ben Leman dizisi asla final olmamalı diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Ben Leman dizisi son bölümde Leman'ın annesinin başına gelenlere çok üzüldük. Ama neyse ki Meryem kurtuldu. Zaten Meryem'in ölmeyeceği final bölümünden kesitlerde belliydi. Leman'ın cenazesinde annesi Meryem'de olacak. Bu yüzden Meryem asla ölmeyecek. Şimdi hesap vakti gelmiş oldu. Leman annesinin başına gelenlerden dolayı hesap soracak ve bunun bedelini fazlasıyla ödetecek. Fakat bu sahnelerde ters köşe olacağız. Özellikle de Şahika konusunda. Tüm bu olayların asıl sorumlusu Güney. Bu durumda kısa süre içerisinde ortaya çıkacak. Demir ve Güney hesaplaşması dizimize damga vuracak. Peki dizimizde başka neler olacak? Yeni bölümün olay akışına dair tahminlerime gelince, fragman ipuçlarından yola çıkarak Seher'in planı merkezde olacak. yedinci bölüm sonundaki rahatsızlığı, Leman'ın Demir'le yakınlaşmasını ve Mine ile arkadaşlığını hedef alacak. Seher hiç beklenmedik bir yerden vurma stratejisiyle Leman'ın aile geçmişine saldırabilir. Örneğin, Leman'ın annesi Meryem'in kasabadaki eski bir skandalını ortaya dökebilir. Bu, sadece Leman'ı değil, Ekin'i de etkileyecek bir hamle olur. Tahminimce, bölümün açılış sahneleri, Seher'in butiğinde veya radyo stüdyosunda Mine ve Suzi ile gizli bir toplantıda geçecek. Seher, Leman'ı durdurmalıyız, yoksa hepimiz yanarız, diyecek ve kırmızı kartların orijinal sahibini ima eden bir belgeyi paylaşacak. Bu belge belki bir mektup veya fotoğraf, Leman'ın çocukluğunda Şahika ile paylaştığı bir sırrı ifşa edecek. İzleyiciyi şaşırtmak için dizi flashbacklere başvuracak. bin dokuz yüz doksanların güzel köyünde dört kız çocuğunun masum bir oyununun nasıl trajediye dönüştüğünü göreceğiz. Leman cephesinde ise bölümün kahramanı olarak büyük bir oyunun piyonlarını harekete geçirecek. yedinci bölümde Şahika'yı yüzleştirmesi aslında bir blöf. Leman, Mine'yi kendi saflarına çekmek için bu tuzağı kurmuş. sekizinci bölümde Leman Mine ile bir kahve buluşmasında sen de Şahika'nın kuklasısın, özgürleş diyecek ve Mine'nin butik işindeki mali sorunları kullanarak sadakatini kıracak. Bu sahne, Selin Şekerci'nin iç çatışmasını mükemmel yansıtacak. Mine, lüks hayatının bedelini sorgulayacak. Demir'le Leman arasındaki ilişki ise derinleşecek. Tahminim bölüm ortasında bir sahil yürüyüşünde Demir Leman'a geçmişini itiraf edecek. Belki babası Vedat'ın Şahika ile eski bir bağlantısı var ve bu, Leman'ın intikamını karmaşıklaştırıyor. Özgür Çevik'in karizmatik performansı burada parlayacak, romantizm gerilimle harmanlanacak. Ancak Seher'in vuruşu bu ilişkiyi test edecek. Belki Seher, Demir'i Leman'dan uzaklaştırmak için bir iftira yayacak, Leman seni kullanıyor temalı. Şahika'nın rolü, bölümün antagonistik omurgasını oluşturacak.
Duygu Sarışın'ın canlandırdığı Şahika, zeki ve acımasız bir lider. yedinci bölümdeki planı, Elif ve Ada gibi yan karakterleri, muhtemelen Şahika'nın ailesi veya rakipleri hedef alacak. Tahminimce Şahika, Leman'ın oyununu fark edip karşı atak yapacak. Güney'i kullanarak, Leman'ın okulundaki bir skandalı tetikleyecek. Örneğin, Ekin'in teknede yaşadığı travmayı abartarak, Leman'ı sorumsuz bir anne olarak damgalayacak. Bu kasaba meclisinde bir tartışmaya yol açacak ve Şahika'nın gücünü pekiştirecek. Suzi ise radyo programı üzerinden propaganda yapacak. Güzel Köyün Karanlık Yüzü başlıklı bir yayınla Leman'ı hedef alacak. Gökçe Eyüboğlu'nun enerjik oyunu bu sahneleri eğlenceli ama tehditkar kılacak. Bölümün doruk noktası Leman'ın Şahika ile yüzleşmesi olacak. Gece yarısı bir konakta Leman bir kırmızı kartı masaya koyacak ve "Bu senin sonun" diyecek. Ama Şahika gülerek "Ben Leman değilim, ben oyunu yazanım" cevabını verecek. Bu diyalog dizinin felsefesini özetleyecek. Güç sırrı saklamakta değil, onu kontrol etmede. Karakter gelişimleri açısından sekizinci bölüm bir geçiş evresi. Leman, intikamcıdan stratejiye evrilen bir figür olarak duygusal kırılganlığını gösterecek. Ekin'le bir anne-oğul konuşmasında kasabaya dönmek hataydı mı diye sorgulayacak ve bu, izleyiciyi Leman'ın motivasyonunu yeniden değerlendirmeye itecek. Mine'nin dönüşümü ise en heyecan verici kısım. Sadakatsizliği, özgürleşme fırsatı olacak. Tahminim bölüm sonunda Mine, Leman'a bir ipucu verecek. Belki Şahika'nın kasabadaki yolsuzluklarını belgeleyen bir dosya. Demir ise ailesi Vedat'la çatışacak. Vedat, Şahika'nın müttefiki olarak Leman'ı uzaklaştırmaya çalışacak. Bu, Özgür Çevik'e aile dramı sahneleri ekleyecek. Yan karakterler gibi Güney ve Meryem, hikayeyi zenginleştirecek. Güney'in ihaneti derinleşirken, Meryem Leman'a destek olacak, geçmiş sırlarını paylaşarak. Dizinin temalarına dair analizde, sekizinci bölüm kadın dayanışmasını ve ihanetini vurgulayacak. Seher'in planı, bu temayı somutlaştıracak. Yönetmen Semih Bağcı, görsel olarak kasabanın güzelliğini kontrastlayarak karanlığı öne çıkaracak. Sahil sahneleri huzurlu, iç mekanlar klostrofobik olacak. Senaryo ekibi, Yekta Torun ve Hilal Yıldız, diyalogları keskin tutacak. Her cümle bir bıçak gibi. Müzik ise gerilimi yükseltecek. Dalga sesleri ve piyano motifleri hakim. Gelecek tahminlerime gelince, sekizinci bölüm dokuzuncu bölüme köprü kuracak. Seher'in vuruşu başarısız olursa, Leman ittifakını genişletecek ve Suzi'yi de kazanmaya çalışacak. Kırmızı kartların göndereni Leman değil, belki Demir'in bir akrabası olacak, romantizmi karmaşıklaştırarak. Uzun vadede, sezon finali kasabanın seçimlerinde, Şahika Leman kapışmasıyla bitecek. Dizi on üç ila on beş bölümle bitecek gibi duruyor ama popülerlik artarsa uzayabilir.
Dizinin hayranları ise Leman'ın zaferini bekliyor ama Şahika'nın hayatta kalmasını istiyor. Sonuç olarak sekizinci bölüm Ben Leman'ın en gerilimli halkası olacak. Seher'in planı, Leman'ın oyunu ve Şahika'nın karşı hamlesi, karakterleri uçuruma sürecek. Bu bölüm, diziyi zirveye taşıyacak bir mihenk taşı. İzlerken kahvenizi hazır tutun. Güzelköy yanmaya başlayacak. Ayrıca dizinin genel yapısını hatırlayalım ki sekizinci bölümün bağlamı netleşsin. Ben Leman, klasik intikam dramalarını andırıyor ama feminist bir bakış açısıyla yeniden yorumluyor. Leman'ın dönüşü, sadece kişisel bir rövanş değil, aynı zamanda patriarkal yapıları sorgulayan bir başkaldırı. İlk bölümde Leman, Yıldızhan Koleji'nde öğretmen olarak kasabaya ayak basar ve hemen Şahika'nın radarına girer. Şahika, kasabanın belediye başkanı olarak, Mine'nin butik imparatorluğu ve Suzi'nin radyo programı üzerinden bir güç üçgeni kurmuş. Bu üçlü, çocukluklarında işledikleri bir suçun izlerini silmek için her şeyi göze almış. Kırmızı kartlar, bu suçun simgesi. Belki bir intihar, belki bir kaza ama kesinlikle bir kayıp. Leman'ın bu kartları yeniden ortaya çıkarması, ikinci bölümde kadınların paniğini tetikliyor. Üçüncü ve dördüncü bölümlerde, Leman'ın oğlu Ekin, Samet Kaan Kuyucu ve annesi Meryem Şebnem Sönmez gibi yan karakterler hikayeye derinlik katıyor. Demir'le Leman arasındaki çekim, beşinci bölümde romantik bir gerilim yaratırken, Güney Karaca gibi figürler ihanet zincirini genişletiyor. altıncı bölümde teknenin fırtınada batması gibi dramatik bir olay, çocukları tehlikeye atarak tempoyu zirveye taşıyor. yedinci bölümde ise Leman, Şahika'yı Mine ve Güney'in sadakatsizliğiyle yüzleştirme hamlesi yapıyor ama bu bir tuzak olarak ortaya çıkıyor. Seher ise Leman'a karşı sessiz bir savaş açıyor. Bu özet, dizinin katmanlı yapısını gösteriyor. Her bölüm bir sırrı açığa vururken yeni bir soru işareti bırakıyor. Ben Leman dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.